Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiçekli bir model paylaşacağım. İplerimde görmüş olduğunuz gibi pembe renkleri kullanacağım. Koyulu açıklı. E, koyu altı numara, açıkta altı yüz otuz beş numara. Markası Altın Başak. E, yeşil ipimde Lavin marka üç yüz seksen üç numara. Tığımda gösteriyorum. yirmi iki numarada tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Ben biraz çimeni oluşturdum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çiçek gövdesini de bu şekilde yapacağız. Ee, size de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Bir tane zincir çekip ipimizi düğümledikten sonra yazmamızın kenarına yaptığımız tığ battı yuvasına sık iğneyle ipimi bu şekilde tutturuyorum. Ve bir, iki zincir çekip bir defa doluyorum. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın arkasına batarak zincirimi birleştirdim. iki zincir çekiyorum, hemen yanına sık iğne ile tutturuyorum. iki zincir çekiyorum, bir defa doluyorum. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın arkasına batarak zincirimi birleştiriyorum. iki zincir çekiyorum, hemen yanına sık iğne ile tutturuyorum. Bir defa doluyorum. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir. Trabzanın arkasına batarak zincirimi birleştirdim. iki zincir çekiyorum, hemen yanına sık iğne ile tutturuyorum. Yani çimenimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi hemen çiçek gövdesi oluşturmaya başlıyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. üç zincir hemen yanına. bir, iki, üç zincir hemen yanına. iki, dört tane yuva şeklinde üç zincir çekip batıyoruz arkadaşlar. Tekrar tığ battı yapmış oluyoruz. Burada bir, iki, üç, on tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çeviriyorum. bir, iki tane yuvaya atlayıp üçüncü yuvaya sık iğne ile zincirimi tutturuyorum. Bu şekilde. Ve bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Doğru tarafı çeviriyorum. iki defa doluyorum.
Ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak dört zincir boyunda trabzan oluşturdum. bir, iki zincir bir defa doladım. Trabzanın üzerine iki, iki şeklinde tekrar trabzanlar oluşturacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzan oluşturdum. Sık iğne ile zincirimin üzerine birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de zincir çekiyorum. Örneğimin ters tarafını çeviriyorum ve ilk yaptığım trabzanın tepesine batarak sık iğneli zincirimi tutturuyorum. bir, iki zincir. Doğru tarafı çeviriyorum ve zincirimizin üzerine sık iğne yapıyoruz. bir, iki zincir, sık iğne. Burada minik minik kirpikler oluşturduk. iki tane oluşturduk. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane küçük kirpikler oluşturdum. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çekiyorum. Tekrar zincirimi sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doluyoruz ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. dört zincir boyunda trabzan oluşturmuş oldum. iki zincir bir defa doluyorum. İkişer ikişer sekiz tane trabzan oluşturacağız. üç, dört, beş, yedi ve sekiz. Zincirimizin üzerine sık iğne ile tutturuyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Ters tarafı çevirip ilk yaptığımız trabzanın tepesine sık iğne ile tutturuyorum. Ve bir, iki zincir doğru tarafı çeviriyorum. Zincirimizin üzerine sık iğne ile birleştiriyorum. Ve kirpik oluşturuyoruz. Minik minik. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sık iğneli zincirimin üzerine birleştirdim ve tekrar bir tane sık iğne oluşturuyorum. bir, iki zincir çekip hemen yanına sık iğne ile tutturuyorum. bir, iki, üç zincir hemen yanına ve bir, iki zincir bir defa doluyorum. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir trabzanın arkasına batarak zincirimi birleştirdim. iki zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Yani buradaki çimenimizi buraya yapmaya devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. İki çiçek arası beş tane çimen bıraktım. Bu çiçek gövdesinden sonra tekrar beş tane çimen oluşturup çiçek gövdesi oluşturuyoruz. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeklerini oluşturalım. Açık renkteki pembe ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada on iki tane zincir çekmiştik. O zincir yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Ve bir, iki, iki tane zincir çekip bir defa doluyorum. Ve yine aynı zincirimizin üzerine iki, iki şeklinde trabzan oluşturuyorum. İkinci trabzan, üç ve dört.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. İlk yaptığımız trabzanın tepesine batarak zincirimi birleştirdim. bir, iki, üç zincir. Doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde üç zincir boyunda bir tane trabzan oluşturdum. bir, iki zincir. Bir defa doluyorum. Trabzanın üzerine iki, iki şeklinde de tekrardan trabzan oluşturuyorum. üç, dört ve beş. beş tane trabzan oluşturdum. Tekrar zincirimin üzerine sık iğne ile birleştiriyorum. üç zincir, bir defa doluyorum ve bir, iki zincir bir defa doladım. beş tane trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç zincir, bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde üç zincir boyunda trabzan oluşturdum. Tekrar oluşturduğum trabzanın üzerine de iki, iki şeklinde beş tane trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. Zincirimizi sık iğne ile tutturuyorum. Ve burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi hemen koyu pembe ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümlüyorum. Ve buradaki ilk yaprağın hemen dip kısmından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Şöyle göstermiş olayım. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen buradaki ilk yaptığımız trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne ile beş zincirimi tutturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Buradaki iki yaprak arasına Sık iğne ile şöyle sıkıca zincirimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine batarak sık iğne ile tutturuyorum. sekiz zincir, bu iki yaprak arasına zincirimi sık iğne ile tutturuyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir zincirimi tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. Ve buradaki yaprağın dip kısmına sık iğne ile tutturuyorum. Ve burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Modelimizi yapmış oluyoruz. Şöyle de biraz hemen elimle düzeltmek istiyorum. Buradaki zincirlerimi şu şekilde tığımla çekiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ben hemen iplerimi temizleyip diğer çiçeğimi de oluşturup en son haliyle sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, iplerimi temizleyip diğer çiçeğimi de oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Çok da güzel oldu. Değişik bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve hala kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Yapılışı da gayet kolay arkadaşlar. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Yani yazma kenarında da çok güzel duruyor. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Siz yazmanıza uygun istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. İki çiçek arasında beş tane çimen gayet ideal oldu. Ama eksik ya da fazla siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Şöyle yakından tekrar göstermek istiyorum. Hemen şu şekilde. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.